Arkadaşlar bugün bugün sizlere mükemmel bir yemek hazırlayacağım. Bakın malzemelerimiz biber, patates, domates, sarımsak, soğan, tavuk butu. Tavuklar çok tazeydi arkadaşlar. Ve özel sosum ile birlikte sizlere mükemmel bir fırın yemeği hazırlayacağım bugün arkadaşlar. Parmaklarınızı yiyeceksiniz gerçekten. Allah'ın izniyle kalabalık bir şekilde bunu yiyeceğiz. Siz de dağda, bayırda, ovada, iş yerinde, şurada, burada aynen bu şekilde bu malzemelerle küçük bir fırınınız varsa mükemmel lezzetli yemekler hazırlayabilirsiniz. Dışarıdan neydi belirsiz, yani e, ne içine ne koydukları belli olmayan şeyleri söyleyeceğinize bu şekilde yemekler yapıp dört beş kişiyle oturup ekmek banarak suyuna yiyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Osman Zorlu neler yapıyor, neler yapıyor. Sosumuza, sosumu da güzelce döktüm üstüne arkadaşlar. Patatesimi, soğanımı, sarımsağımı, domates hepsini koydum güzelce. Tavukların derisini aldım, bacaklarını kopardım o şeylerini. Sosumu da attım. Şimdi fırına atacağım. Bakın aynısını siz de yapın arkadaşlar. Dağda, bayırda, ovada beni takip etmeye, videolarımı izleyin arkadaşlar. Yorum yapın.
Ben de tabağa götürürüm buraya bakalım şey yapalım.
İyi yaptın, iyi yaptın. Evet, fırına girdi arkadaşlar yemeğimiz. Kebabımız fırına girdi. Çıkana kadar sabırla bekleyeceğiz. Hey yavrum benim be. Ya Rabbi, ya Rabbi, Osman sen aşçı mı doğdun be? La şu güzelliğe bakın arkadaşlar, bakın. Size vermiş olduğum o malzemelerle, o tarifle birlikte fırından çıkan yemeğin güzelliğine bakın. Şimdi bunu yedi sekiz kişi yiyeceğiz arkadaşlar.
Hayvan hayvan hayvan.
yedi sekiz kişi. Halil İbrahim sofrası olacak. Güzel insanlar. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Allah hepinize daha çok versin. Ya Rabbim daha çok versin hepinize ya Rabbi. Amin.